Kapı nerede? Evet Z Z Z Z Z fullledim.
Yanındayım. Fulledim.
Tamam Z. Aşağıya hazır. At vur kapıya. Bitir orayı. Sür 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 sağ 1'e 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 git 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 fullledim. Encira tencera tencera sağ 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 sağ. Evet Kenza'ya des Kenza'ya des Kenza'ya des.
Aldım o.
Geri gel şimdi. Bana gel.
Z'deyim.
Bana gel. Fullledim. Bana gel. Can çıkmadı.
Yanında şimdi ben de.
Evet biri hazır bir daha. Yanaş 3. Biri hazır 2.
Atarım direkt aşağı.
Biri bekle. Biri hazır 1. Değişti respawn. Geç. Bizim B1 tepesine koş. Gel. Gelsene.
Gelsene.
Atsana. Vur vurlus. Evet dön 1. Sağına Eko.
Geldi sapkürü.
Bas abi. Fullledim.
Encir mi attı?
O
Encir
Yap hocam.
amına.
attı amına kodumunu.
Yap. Yap.
Körler sakin.
Pardon.
Yap. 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 Evet dön birli. Evet bana hazır. At. Önüne yürü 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 yürü. Devo'ya Eko yürü.
Niye kaçıyorsun ki?
Dedim.
Solda magesi var ha maç.
Kafasına Eko. Bas abi. Bas. Evet dön mecine. Dön DB. Devam et. Ölsün DB. Ölmedi halen dostlar. Evet devam et. Yürü. Var blink yürü. Var blink yürü. Kapıya hazır yürü. Devam et. Solu yürü. Uçtan sağ atacağız mı? Önüne yürü. Orta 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 orta. Yürü hazır.
Fulledim.
Evet hazır.
10 yok arkada.
At vur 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 lan.
Oturduk bu sefer lan, ben de söylüyorum. DP'ler gitti.
Allah'ını seven vursun. Biri hazır.
5 dakika. Geliyorum.
Hocam geri 20 dakika var ki biz oynayalım.
Yok.
Sen git.
He tamam, ben geliyorum çocuğa bak.
Oynayalım. Evet 2 hazır. Geç. Geç 2'ye fulleyeceğim. Geç fullledim. Evet yürü. May çok yatan kalkmasın. Özellikle Tayke. Yürü. Army git. Army koşuyor. Respawn'a koş.
Bende rest taşı yok.
Üçüncü artık. Evet git o meleğe. Tam respawn'u tut. Boş ver. Tut. Tut. Destler bende. Destler bende.
Dur atlasana şunu.
Tut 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 tut. Dur atla 80'i dur atla.
10 bende.
Tamam sen tut. Bu amcalar ne yapıyor içimizde? Toplama parti. Evet bana des. Bas buraya. Torsu bas.
Fulledim.
Evet bas temizle. Açma hiç temizle. Respawn'u tut. Devam. Devam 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 devam. Devam abi. Değiştik mi?
Yukarı aldı galiba.
Koş. Koş respawn'a koş. Uğraşma meleğiyle koş. Tut respawn'u. Bas talaya. Amte.
Tövbe tövbe.
Evet dön arkaya. Kalkan. Fulledim.
Fulledim.
Evet. Fulledim kalkma.
Bir saniye geliyor acil.
Tamam. Kafana eko. Bas abi.
Dur.
Bana des. Burada kal. Kalkanda.
Fulledim.
Kalkanda kal. Tamam devam et. Tut respawn'u. Respawn'u tut. Tut tut tut.
Tut gitme tut. Kılıçlı bana hazır. At bas. Lan piç. Sabattın ha. Tut. Kal kafamda. Kalkan dikkat fullledim. Medim. Fullledim.
Ben bir tur.
Evet. Öldüm.
Fulledim.
Meç yok. Donat. Evet 2 hazır. 2 hazır. Geç 2'ye. Yürü. Yürü. Yürü yürü. Hazır. At. Meleko. Bas abi.
Ben fulledim tur.
Yetişmeyecek. Evet soldan sağa. Dön arkaya doğru. Yürü yürü. Neden fake oynarsınız yani, ben onu anlamadım ya. Vur bire. Evet bir daha bir.
Geçen konuştuğumuz mevzu hocam.
Evet bir daha bir. Rezlesin. Rezledi dönmeyece. Rezledi dönmeyece. Meç olsun. Kılıçlı beyler. Kılıçsız mı vuruyoruz?
Malisli tekrar.
Kafasına eko. Bas. Vur meyce. Vur meyce. Evet vur meyce. Virüs diyecek.
Malisli bir daha.
Scream yok. Devam et. Reze geliyor bu amca.
Öldü öldü.
İyi deniyor en azından. Bendesin. Hazır. At. Bas. Toru bekleme bas. Kır abi. Bozma açma. Fulledim kalkanda kal. Kaçma. Rezledim kaçma.
Doğru geliyor ya.
Kaçma fullersen vuracağım.
Sana tek attım. Onum yok da tek attım mecbur.
Tam yok değil mi? Onu da rezledim ha. İki hazır. İki hazır. Geç ki abi. Koşuyorum. Bendesin. Hazır. Ramo'yu geç. Sağdan devam et. Ramo'yu geç. Devam et. Küre durma yürü. Meleğe git. CC hazır. İçine gir. CC hazır. Git. Onlar çok dağınık. Bire gel. Gel gel Paradise. Etorneko. Bas. Ses gelsin beyler. Ses yok mu? Fulledim.
Dur.
Evet Amte. Evet yaklaş.
Tövbe tövbe.
Neredeyiz? Soldayız. Buradayız.
Burada.
Burada burada burada. Boşon aldım. Abi. Kılıçsız oynamayan gaydir arkadaşlar.
Sefer iki parti mele var. Düşebilir buraya.
Nasıl kardeşler?
Oynamayan mı oynuyor?
Kılıç basanı sikim.
Gel gel gel.
Kılıçsız oynamayan gaydir.
Dur atla, dur atla, dur atla.
Evet. Bir durakta.
Sonra atan gaydir hocam.
Bendesin. Bendesin.
On bende.
Bendesin. Ben de. Evet bas kafana bas kafana bas kafana bas bas bas.
Fulledim.
Çık geri. Bata gidiyordum biliyor musun? Dedim. Evet sağ respana doğru gel. Gel. Bana at.
Ya amına.
Bas önüne amına.
Fulledim.
Fulledim. Rezledim. Tut burayı. Kal kafamda açma.
Bir daha bastım.
960 ezeceğim. Gelir mi?
Tek atamıyorum, yemiyor.
Gelmedi. 2 hazır.
Yemiyor ya.
Hocam Serdar poke attı, kitlendi oyun ya.
Hocam Serdar'ı şimdi 2 hazır geç. 2.
Ayıp lan.
NCS atmışsın, <laughs> hakkını ver sonra kafana hiç torment atmıyorsun amına koyayım.
Değil mi sağda?
Gittin gittin gittin. CC at bas abi.
2 kile. Evet.
Şimdi bu Serdar'da bir problem var
Çekli var bir. Abi sadece
Malis de çek.
herhalde ya.
bir, sadece bir. Bir daha çekilen var dön. Evet, bir daha çekilen var dön. Dragunov.
Malis satamıyorum ya.
Mage'e koştum. Fullledim.
Fulledim.
Evet. Arkasına gidiyorsun.
966.
Fullleyeceğim. Peki at bas.
Gene gittim.
Elimi düşürdü piç.
O zaman ben oyuna giriyorum. Senin dilin bir daha düşmesin.
Hocam 16 dakika var. Bekle, mola vereceğiz.
Birine geldi herhalde bu oyunda.
Tayfun kızla konuşuyormuş o yüzden ya. Kız arıyor Tayfun.
Yok daha gelmedi ya.
Ha uçar yok değil mi lan?
Bana gelmiş. Ha, Ceride mi geldi acaba?
Geç ki. Geç ki. Ben tepeye koşuyorum. Gir. Fullledim. Bana des. Bana des. Bana des.
Ben bir tur daha fulledim.
Bana des. Toparlan. Toparlan Z.
Bana tek atmam lazım.
Evet sür şu meli. Meyçok ona göre. Evet kapat. Kapat sen kılıç.
Fulledim.
Bas abi.
Onu mu kür tutacağım.
Fulla birli. 1 1 1 1 1. Evet fulleyeceğim.
Kür geldi.
Fullledim. Rahat oyna. Evet bozma, devam et kafamda. Açma, devam et birli. Evet peşlesene şu meleği. Birli. Soldan.
Gökergil ha.
Soldan.
Hemen hele duran Malis.
Kim?
Gökergil.
1 1 1 1 1. Rüken mi?
Göker Göker.
Devam et birli. Evet dön bir daha birli. Çekilen 1. Ha Gökhan. Benle oyna.
Çekilemedi.
Ben de diyorum Rüken kim?
Dragunov ya. O onun iki.
Evet bana hazır at. Bas sol meleğe. Evet gel.
Selamun aleyküm.
Kafamdan yürü. Aleykümselam. Önüne yürü. 10 sende. 960. Yapıştır.
Bastım.
Yapıştır. Yapıştır. Fullledim. Kalkan.
<laughs>
Des. Army git önüne.
Tek attım sana.
Koş Army. Koş Army'ye.
Fulledim.
At vur Army'ye. Sağlı.
10 sende.
Bas oraya. Hadi be. At on.
Ne kalabalık ya.
Hazır. Girebildin mi? Von girmem.
Ya 15 dakika bekledi, niye bekliyor?
Ve uçar AFK'ymış.
Ha, tamam.
İki hazır. Geç ki. Sağdan yürü. Görüyorum seni. Koş sen bot.
Kanka kusura bak, kız aradı, yanlış anlama.
Kankam sıkıntı yok. Eline sağlık.
Seviyorum seni.
Solundan gitti.
Seni izliyorum hocam.
Tamam canım.
Seni değil.
En solda makelere gidiyorum.
Sen devam et.
Hazır.
CC hazır.
Hazır.
At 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 at. Bas CC. Kafe dışıyız.
Fulledim.
Evet. Önüne geri. Ton at.
Baklar var, sağa gel. Army tek.
Ton at, beni dinle at. Keşke atmasaydık ama at.
Ama ya normal
Evet. 2 hazır.
Onda fulledim.
trina verdi la.
İptal 1'e hazır. Geç 1'e. Bendesin. Velo tepesi boş. Yürü önüne. Benle gelsene. Ay yürü.
Magesiz aynı atletsiz gezmek gibi bir şey ya.
Ver öyle dayı.
Kanki şimdi uyanacak bebiş.
Sen gelme.
Ama.
14 dakika takılacağız. Mola vereceğiz. At bana, bas sola. Ma arkasına koş. Koş King'e. Önüne bas, önüne bas, önüne bas, önüne.
Fulledim.
Bas oraya bas. Ora ne oluyor lan?
Sanki tek kür.
Herkes buradan geçiyor. Tut burayı. Git oraya, git oraya, git oraya. Fullledim.
Onum yok.
Fullledim. Oğlum parti 6 kişi kaldı. Bana bas.
Git ya.
Evet.
Oha.
84'e 122 kaç var sizin?
Bitireceğiz abi, bitireceğiz.
Ha, bitirek bitirek yazık günah.
Gel yanıma.
Meş topladı. Onu gör.
Dayıcım tek.
Tayke, Tayke.
Vurun oraya, vurun oraya. Ölün tonda bekliyor.
Ben ha. Donda 10K'ya kalkıyorum, parti 10K'ya.
Bekle, onu bekle. Evet, bekle. Biri hazır. Abi geç bire bana des. Sol aşağıya. Bas abi. Arkasına bitir abi.
Fulledim.
Bir fullledim.
960 da attım.
Dedim.
Kür döndüm. Onun arkası vurdu.
Tamam TTK. Tamam 2 hazır. Değil 1'i hazır.
Fulledim, onum yok.
1'i hazır. Tor dönüyor bekle. 1 hazır. 1 artı des.
Yetiştim gate.
1 artı des. Geç bana des bas.
Tek attım sana.
Evet sağ aşağıya götür.
Fulledim.
Oh. Evet at.
Lan 10 kill kalmıştı ya.
Gene mi bitti?
Gel zaten
Abilerim 11'de değil de
Görev bitti.
ananı sikeyim.
11.30 iyi mi lan?
Çok geç lan.
Maksat saat 0.